Merhabalar dostlar. Bugün yine bir kış hazırlığında beraberiz. Bugün ne yapıyoruz? Közleme yapacağız. Patlıcan, biber, domates, soğan. Gördüğünüz gibi hepsini fırın tepsimize koyduk. Fırında yapacağız. Ee, çok daha kolay, pratik oluyor. Ocak üstünde de yapabilirsiniz aynı işlemi. Fakat böyle çok daha pratik oluyor. Fırınımızın üst gözüne koyacağız. Üst rafına koyacağız. Ve sadece üstünü açacağız. Eğer ortaya koyup... Ne oldu anne? Eğer ortaya koyup e, alt üst açacak olursanız patlıcanlar, biberler, domatesler hepsini e, pişmeden e, suyunu bırakacaktır. Çok yumuşak olacaktır. Böyle çok daha güzel oluyor. Sadece köz kokusuyla. Evet, şimdi malzemelerimizi evet gördüğünüz gibi buraya koydum. E, şuradaki yeşillikleri de aldım ben. Çok daha güzel pişiyor böyle. Saplarını kestik gördüğünüz gibi. Ve bıçakla birkaç yerine hepsinin de çizikler attık. Evet, şimdi ben biraz torunumla ilgileneyim. Malzemelerimizi fırına sürüyoruz. iki yüz derecede en üst raf. Evet arkadaşlar, on dakikada gördüğünüz gibi hemen pişti. Çeviriyoruz. Fanlı eğer varsa fırınınızda fanlı bölümünü açın. Orası daha yüksek ısı olduğu için çok daha çabuk pişiriyor. Şimdi bir on dakikada diğer tarafını pişireceğiz. yirmi dakikada gördüğünüz gibi çok fazla uğraşmadan patlıcanlarımız hazır olacak. Evet, şimdi tekrar sebzelerimizi fırına atıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir on dakikada bu tarafını pişirdik. Şimdi biraz kapatacağız. İster e, herhangi bir örtü olabilir. Ben şöyle fırın tepsim var. Onu kapatacağım. Bir on dakikada böyle durup daha sonra kabuklarından ayıracağız. Soğumadan kabuklarını e, ayıklayın. Soğuyunca sizi zorlayacaktır. Şimdi bir on dakika terlemesi için böyle kapalı bir vaziyette bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, ağzını kapatmıştık tepsimizde. Bir on dakikadır duruyor. E, Buharları görüyorsunuz ve şu an biraz daha sıcak, bir beş dakika daha ılıtıp daha sonra çok kolay bir şekilde soyulacaktır. Evet, şimdilik bu kadar. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde kabuklarını soyduk. Şimdi istediğiniz ebatlarda, istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Ben çok küçük yapmayacağım. Çatala gelecek bir şekilde iri iri çok daha hoşumuza gidiyor.
Şöyle gördüğünüz gibi hepsini aynı kaba koyacağım. Tuz ve zeytinyağı ilavesiyle dondurucuya kaldıracağım. Ekşi koymuyorum. Onu buzluktan çıkardığınız zaman ne yapacağınıza karar verdiğinizde koyabilirsiniz. Yoğurtlu da yapabilirsiniz çünkü. Evet, şöyle hepsini de çok küçük olmayacak şekilde şöyle gördüğünüz gibi iri iri, böyle lezzetini, her bir sebzenin lezzetini çok daha güzel alıyorsunuz eğer iri iri yaparsanız. Diğer şekilde hepsi birbirine giriyor lezzetlerin. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hepsini doğrayacağız aynı ebatlarda. Sebzelerimi doğradım. Gördüğünüz gibi çok küçük yapmadım. Şimdi e, kullanacağınız kadar, ne kadar kullanıyorsanız tuz koyuyorum. Bir yarım çay bardağından az zeytinyağı koyuyorum. Çok fazla koymanıza gerek yok. Fakat az da olsa koyun. Çünkü o lezzet yani iyice içine aldığı için zeytinyağı ve tuzu çok lezzetli oluyor. Limonu dediğim gibi sonradan koyabilirsiniz. Ee, belki yoğurtla tüketeceksinizdir. O yüzden ekşi koymuyoruz. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde kışlık salatamız hazır. Anında buzluktan çıkarıp birazcık limonla harika bir şekilde tüketebiliriz. Şimdi bunu poşetlere koyup e, buzdolabına, buzluğa kaldıracağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buzdolabı poşetlerimize de koyduk. E, buradan dondurucuya koyacağız. Afiyetle kışın yemek üzere inşallah. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bunlar bizim için çok önemli videoların devamı için. Şimdiden teşekkürler. Afiyet olsun.